Sayın Valim, çok değerli milletvekillerimiz, çok değerli garnizon komutanı, değerli belediye başkanları, çok kıymetli Kütahya'nın güzel insanları, sevgili gençler, hepiniz Diorama Müzesi'nin açılışına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün coşkuluyuz, gururluyuz. Biliyorsunuz Ağustos ayı zaferler ayı. Türkiye Cumhuriyeti'nin tohumlarının atıldığı bugün Başkomutanlık Meydan Muharebesi'nin kazanıldığı topraklardayız. Pazartesi günü Anadolu'ya, Türklere Anadolu'nun kapısını açan Ahlat'taydık. Salı günü Malazgirt'teydik ve bugün de Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulmasını, Türklerin, insanlarımızın, milletimizin asla esarete boyun eğmeyeceğini gösterdiği topraklardayız. Kendisinden üstün ordulara karşı büyük bir zafer kazanan milletin gururunu yaşıyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarının tüm dünyaya, yedi düvele gösterdiği Türkler asla boyun eğmez, bu millet asla esaret altında kalmaz dediği meydandayız. Buradan düşman ordusunu bozguna uğratan kuvvetlerimiz onları İzmir'e kadar kovalamış ve denize dökmüştür. Bugün gururluyuz ve tekrar bu gururu birlikte yaşamak için gençlerimizle beraber geldik. Gençlerimiz burada kamp kurdu dün ve gençlerimizle beraber tören alanına da geçeceğiz.
Sözlerimin başında 30 Ağustos Zafer Bayramımızı tebrik ediyorum. Allah milletimize böyle bir zafer nasip ettiği için Allah'a hamdü senalar olsun. Kaderin bir tecellisidir ki Osmanlı Devleti bu topraklarda kurulmuş, Cumhuriyete giden yolun tohumları da üzerinde durduğumuz topraklarda atılmıştır. Bir devletimiz koca bir imparatorluktan sonra Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin nüveleri, tohumları burada atılmıştır. Biz aziz şehitlerimize, başta Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere komuta heyetine ve şehitlerimize, gazilerimize ne kadar minnet duygularımızı ifade etsek azdır. Bugün bu topraklarda yaşıyorsak, burada bir devlet kurulmuşsa bu aziz vatan için toprağa düşmüş olan şehitlerimizin sayesindedir. Ben tekrar Sayın Bakanım, zat halinizin buraya teşriflerinden dolayı teşekkür ediyorum. Şükranlarımı arz ediyorum. Buradaki heyeti saygıyla selamlıyorum. Hepinizin 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı tekrar tebrik ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
30 Ağustos bir milletin dirilişinin sembolüdür. Sadece bir zafer değil, bir milletin varoluşudur. Ağustos ayı Türk milleti için zaferlerle dolu bir ay. Milletlerin zaferleri onların meşaleleridir. İşte gençlerimize biz de Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak bu zaferlerimizi anlatıyoruz. Bu zaferlerin kazanıldığı yerlere gençlerimizi götürüyoruz.
Huzurlarınızda A pasaj düzeninde çelik kanatlı kartallar.